Karo halı ile ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım kıymetli arkadaşlar. Şimdi öncelikle sağlamaya çalıştığımız şey, karo alırken kazıklanmayın. Yani biraz kaba oldu ama arkadaşlar, şimdi laf kalabalığı çok. Şimdi karo halıda kabaca çeşitlerden bahsedeceğim. Yüksek fiyata kötü ürün, e, iyi ürünleri de çok pahalıya almayın. Yani bir şeyden e, yani biz argoda kazıklanmak kötü ürüne çok para vermektir. Yani kullanamayacağınız ürünü almaktır bazen de. Dolayısıyla bunlarla ilgili size kabaca biraz bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle iki çeşit ipten karo halı yapılır arkadaşlar. İki seçeneğimiz var. Polipropilen ve polyamid. Bunları size tek tek göstereceğim şimdi. Fakat polyamitte de iki ayrı kalite var değerli arkadaşlar. Polyamid alırken de iki çeşit fiyat. Bugün bir haftalık kampanya yapıp fiyat vereceğim size değerli arkadaşlar. İhtiyacı olan arkadaşlarımız denk gelirse bu fiyatlardan alabilirler. Bu fiyatlar bu hafta için geçerli, sonrasında geçerli olmayacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle rutin polipropilen üründen bahsediyorum. Şu malzemedir. Polipropilen arkadaşlar elliye elli ebatlarında vereceğim fiyat metrekaredir arkadaşlar. Dolayısıyla da e, şimdi şu ürünün fiyatını veriyorum. Şu ürünün fiyatını veriyorum. Şu ürünün fiyatını veriyorum. Bu polipropilendir arkadaşlar. Ortalama üründür. Bakın daha düşük kalitesi vardır. Ama bu ortalama üründür. İşinizi görecek üründür. Bunun şu anki fiyatı üç yüz doksan lira artı K D V montaj dahil arkadaşlar. İstanbul'un her bölgesi için. Nakliye montaj dahil, K D V artıdır. üç yüz doksan lira arkadaşlar. Şimdi bu tarz ürünlerde fazla para ödemeyin diye bu fiyatı kullanıyorum. Bugün arkadaşlar ayın on biri, e, bu ayın yirmisine kadar devam eder. yirmi Kasım'da sona erecektir bu fiyat. yirmi Kasım'dan sonra kullanamayacağız arkadaşlar. yirmi Kasım'a kadar karo halıda geçici bir kampanya, üç yüz doksan lira artı K D V montaj dahil arkadaşlar İstanbul'un her bölgesine. Bu ortalama üründür. Üst kalite değildir arkadaşlar. Şimdi üst kaliteyi de göstereceğim size değerli arkadaşlar. Bu polipropilen iple üretilmiştir. Genelde satılan renk budur. Gri çizgili.
Şimdi arkadaşlar orta kaliteye geçiyoruz. Infinity dediğimiz polyamid, leke tutmaz, antibakteriyel ürünlerimiz. Bunların şu anki fiyatı yedi yüz lira artı K D V'dir arkadaşlar. Şimdi size polyamid en iyi ürünü göstereceğim. En pahalı ürün. Bunun daha pahalısı yok arkadaşlar. Bundan daha pahalısı laf kalabalığıdır. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Polyamid ofis halısı arkadaşlar. Bunun yüzeyi serttir. Bunların yüzeyi yumuşaktır arkadaşlar. Bu ürünün yüzeyi çok serttir. Temizliği son derece kolay, basit olsun. Hafif ıslanan yerlere de yapılabilir. Yani ıslak ayakla girilen yerlere. Polyamid antibakteriyel, leke tutmaz, hijyenik, temizliği kolay. Özellikle astım hastalığı ile ilgili problemi olanlar için ideal çözümdür. Hem halı konforudur, ısı, ısı izolasyonu vardır, temizliği kolaydır. elliye elli ebat, temizliği kolay, montajı kolay, karo halı. Bu ürünün şu andaki fiyatı dokuz yüz lira artı K D V arkadaşlar. Ama bu şampiyon üründür, en iyi üründür arkadaşlar. Bundan daha iyisi yoktur. Bu ürünü dokuz yüz liraya size verebilecek çok az esnaf vardır, veremeyebilirler. Ben özel bir fiyat kullanıyorum. Montaj dahil dokuz yüz lira artı K D V olarak size verebiliyorum. Dediğim gibi bu sert yüzeyli bir üründür arkadaşlar. Yo- yoğun trafikli iş yerleri için idealdir. beş yıl hiçbir şey olmaz. Sert yüzeyli malzemedir. Karo halı ile ilgili kabaca bilgiler bunlar arkadaşlar. Bu en iyisidir. Pahalı bir üründür. dokuz yüz lira ayın yirmisine kadar. Bu ortalama üründür. En düşük kalite demeyeceğim. Bu da kalitelidir ama en düşük fiyatlı ürün budur. üç yüz doksan lira artı K D V. Bu da yine polyemittir. Temizliği kolay, antibakteriyel, orta sınıf üründür arkadaşlar. Bu da yedi yüz lira artı K D V'dir. Montaj dahil. üç çeşit karo halı gösterdim size şu anda. Yine şunlar da orta sınıftır arkadaşlar. Böylece bilgilendirmiş olalım sizleri kabaca. Bu video ticari değildir arkadaşlar. Müşterilerimizin kandırılmasını çok istemiyoruz. Bu nedenle de elimizden geldiği kadar bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Kısmen ticaridir. Tabii ki gelip bizden almanızı isteriz, temenni ederiz. Ama bunun için bu videoyu yapmıyoruz. Laf kalabalığından, kuru kuru sözden uzak kalın. Paranızla başınızı derde sokmayın istiyoruz. Bu yüzden bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Selamlar, saygılar.
Ha bu arada yerimiz İstoç'tadır arkadaşlar. Depomuz Ümraniye'dedir. Yerimiz İstoç'tadır. sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz yirmi elli. sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz yirmi elli arkadaşlar. Selamlar, saygılar.